Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle O B S Stüdyo ve şurada gördüğünüz gibi oyunlar klasörü var. Oradan simgesini nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Google O B S indir. Yok, O B S indir değil. O B S Stüdyo indir. O B S Stüdyo indir. Seçiyorsunuz bilgisayarınızın şeyi. Aşağı iniyorsunuz. Burada istediğinizi indiriyorsunuz. Ben kurucu indir dedim. İn, basıyorsunuz. Şurada bir şey çıkıyor. Bilgisayarın sol alt köşesinde bir şey çıkıyor. O tamamlandığını aç diyorsunuz. Kuruyorsunuz, ekranınıza geliyor. Açıyor. İstediğiniz bir klasöre atıyorsunuz onu. Atmayabilirsiniz. Şimdi şu simgeyi nasıl gö-, yapacağım onu da göstereyim. Boş bir klasör. Özellikler, özelleştir. Burada simge değiştir var. Şu an şimdi simgesi bu. Mi? Bunu da yapabiliriz. Böyle de olabilir. Siz istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ben yıldız kullanıyorum. Güzel yani. Güzel duruyor. Yıldız. Neyse silelim. Hı, gereksiz çünkü. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Sağlıklı günlerde evde kal, hayatta kal.